Bakın kanalıma kamera döndü. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda gene daha önce yapmış olduğum şekerpare tatlımı yapmaya başladım arkadaşlar. Şekli veriyorum. Hamurumuz muhteşem oldu. Evet, şöyle tepsime içini diziyorum. Evet. Hepsini aynı şekilde yapmaya çalışacağım. Boylarını. Hamurum çok güzel oldu. Yani eminim bu tatlı da çok güzel olacak. İnşallah. Şerbetini kaynatmayı unuttum. Bak şimdi şerbeti atsaydım iyi olacaktı. Tabii bu tatlıyı e, kayınçım Ahmet istedi. Ona özel yapıyoruz. Afiyet şifa olsun ona. Vallahi bu hakikaten güzel oldu arkadaşlar yani. Abartılı değil yani. Yok böyle bir lezzet, yok böyle bir tat, yok böyle bir tarif. Bu tarifi kaçırmayın arkadaşlar. Şuraya bak. Hamur macun gibi. Şekli veriyoruz. Sanki hepsi aynı. Hepsi sanki aynı. Kalıptan çıkmış gibi arkadaşlar. Orijinal şekerpare tarifi. Bu tarifi başka yerde bulamazsınız ona göre. İyi bakın, iyi seyredin, tarifi kaçırmayın. Evet. Şimdi ben bunları böyle yapmaya devam edeyim. Tekrar son aşamada aşama aşama sizlerle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şekerparemiz hazırlandı. Üstlerine yumurta sarılarını sürdüm arkadaşlar. Şekil bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu fırına atacağım arkadaşlar. Piştikten sonra tekrar bunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, tatlılarımız da pişti. Şerbetimiz hazır. Şimdi üstüne dökmektense ben e, içine atacağım. İyice çeksin de şöyle elimle.
Şunun içine. Şunun içine de bolca hepsi alır.
Tam buna da
Daha iyi olur hepsini alır. Evet, bolcana dök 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 dök.
Şöyle şu kabı değiştirelim dediler.
Azıcık üst üste çıkacak. Heh, tamam. Ha, şöyle.
Kabı değiştirdik. Daha bir geniş kabı aldık arkadaşlar. Şöyle hepsini bir atalım.
Şöyle.
Şerbetini iyice çeksin. Ondan sonra servisi yapacağız. E, tepsimizi alıp süslemesini yapacağız arkadaşlar.
Şerbet az mı gelecek ne?
He.
Şerbet.
O kadar et de bakalım. Ahmet bizimki önemli. Sonra da şerbetler az kaynatırız.
Yok, biraz şöyle çeksin.
He. Hı hı.
Bu şekilde çektireyim ben bunu.
Onlar çeksin hep şey etme de.
Yok, şimdi çıkarttım çıkarttım, bir de üstüne kalan şerbeti dökerim. Şunu şöyle biraz alsın. Hı. Evet. Bu öbür tepsi nerede?
Bunlar o, onu bir kaba alalım. He?
Şu öbür tepsiye dizeyim bunları.
Hangi tepsi?
Şuna.
Niye? Biz o tepsiye şimdi göstereceğiz.
Yok, beyaz bir tepsi daha vardı bu.
O şeyin üstünde, o karnıyarın üstünde.
Ama kıyma kokusu sürmüştür ama ya.
Ne?
Kıyma kokusu sürmüştür ama.
Ya Ahmet'inkileri ıslat da yumuşasın da kaba alalım, saklama kabını onu kuru. Orada yumuşar, ağzını kapatır kurur da.
Ya şöyle tepsi diyeceğim, süsleyeceğim.
Onu dedi.
Bir dakika.
Al şu tepsileri süsleme.
Ya bu da şerbet nasıl olur? Olmuyor. Bir şey olmaz şu tepside ya.
Pis ya. Elleri kapkara. Ya bir şey olmaz o, al git. Al gel, bir şey olmaz o. Al gel. Bükmeyeceğim abi. Al gel. Ne sineceğim şu var. Hayret bir şey.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şerbeti çeksin. Süslerken tekrar görüşürüz. Şimdi tepsi değiştiriyoruz böyle, bakalım. Evet arkadaşlar, şekerparemiz pişti. Şerbetledik. Süslemesini yaptık. Son hali bu. Daha önce de e, buna benzer şekerpare yapmıştım. E, bazı kişiler tekrar yapmamı istedikleri için tekrar yaptım. E, tabi bu tatlıyı ben yarın kayınçom Ahmet var biliyorsunuz. Takip edenler bilir. E, ona yaptım, getireceğim. Kendisi yiyecek, arkadaşlarına ikram edecek arkadaşlar. Şöyle yakından da şöyle bir göstereyim. Bakın muhteşem. Sanki pastanedeki şekerpareler gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir. Bir de güllaç istedi kayınçımız. Ona da güllaç yaptık. Tabi bunu da süsleyeceğiz. Ona getireceğiz. Tabi bunun tarifini e, yapamadım. E, Ramazan'da inşallah, inşallah e, bu güllaç tarifini de çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Oo, süper olmuş.
Gel gel geçir.
Süper olmuş. Süper, süper.
Şöyle kameramızı zor.
E?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her yerimiz ıslandı ya. <laughs> Yani evet arkadaşlar, bugün sizlere muhteşem olarak e, bir karnıyarık yemeği pişirdim. O ayrı bir video olarak yayınlanacak. Bir de arkada muhteşem ötesi şekerparemiz. Şöyle tekrar bir daha göstereyim gururla. Bunları sizler için çektim. Paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir. İnşallah sizlere de yararlı bir tarifler vermişimdir. Sizler de yapar denersiniz. İnşallah çok çok güzel yersiniz inşallah. Arkadaşlar e, bu vesileyle tekrar e, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlar tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle bizler daha iyi bir yere geleceğimize inanıyoruz. E, şu alemde zaten YouTube'da barınmak falan ilerlemek çok zor. Sizler desteğinizi verirseniz bizler de başaracağız inşallah. E, bugünkü videomu son verirken başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.
Allah Allah, benim Esra nerede kız? Esra.